Rasuluhun nebiyyül kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve kurreti a'yuninâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi. Rabbi a'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve a'udhu bike rabbi en yahdurûn. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve hikmen ve hikmen sâlihin. Rabbi kad âteyteni minel mulki ve allemteni min te'vîl hadîs. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ve men ye'tihi mu'minen kad amile's-sâlihâti fe ulâike lehumud derecâtul ulâ. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'nâ bil Kur'anil azim ve barik lena fîhî velhamdülillahi rabbil âlemin. Hassantukum hayyul kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankum su'a bi lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabi dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretlerine sonsuz hamd senalar olsun. Biz aciz fakir hakir kullarını iman edenler içerisinde var etti. Rabbim amal-i salihaya de tas tamam yapmaya gayret eden kullar içerisinde olmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Bu okuduğum ayet-i kerimelerde Allah'ımız Celle Celaluhu neler buyuruyor? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman etmişler. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, salih amel işlemişler. Güzel işler yapmışlar. Fitne yapmamışlar, fesat yapmamışlar, açgözlük yapmamışlar, haset yapmamışlar, dedikodu gıybet yapmamışlar, efendim iftira yapmamışlar. Güzel işler yapmışlar. Namaz kılmışlar, oruç tutmuşlar, zekat vermişler, efendim hac yapmışlar, efendim milletin, insanlığın felahına çalışmışlar, salahına çalışmışlar, ifsadat yapmamışlar. Böyle kullar. Bir de iman, imanın gerektirdiği neler varsa en kısası nedir? Amentu billah ve bima ca'e min indillah. Ben Allah'a iman ettim. Allah'tan gelen her şeye iman ettim. Belki her şeyi teker teker bilmeyebilirsin. Hoca değilsindir, medrese okumamışsındır, hafız değilsindir. Olabilir. Ama gelene iman ettim. Mesela Tevrat, İncil, Zebur. Allah'tan gelenine iman ettik mi? Ettik ya, hepsine. Allah'tan gelenine. Ama tahrif edilenlere etmedik. Peki neyin tahrif edilmiş, neyin Allah'tan gelmiş bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama gelene iman ettik. İmandır. Salih ameller işlediler. Böyle kullar. Senudhiluhum, biz onları girdireceğiz. Yapacağız diyor Allah Celle Celaluhu. Nereye girdirecekmiş? Cennatin tecrimin tahtiyel enhar. Altından nehirler akan cennetlere girdireceğiz. Cennet var diyor. Ama dünyada yok diyor. Dünyada yok. Peygamber sellem ne buyuruyor?
Et-dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafiri. Dünya müminin zindanıdır. Kafirin cennetidir. Başka ayet-i kerimelerde eğer kullarım bu imtihanı kaldırabilselerdi, kafirlere altından, gümüşten saraylar, köşkler verirdim diyor Allah Celle Celaluhu. Şu anki imtihanı bile kaldıramıyoruz. Ne kadar zor durumdayız değil mi? Kafirler rahat diye bütün keyfimiz kaçıyor. Niye rahatlar? Biz müminiz, iman etmişiz, canımız çıkıyor. Hayatta kalmak mücadelesi veriyoruz. Efendim, vatanı savunmak mücadelesi veriyoruz. Kendimizi muhafaza etmek, ailemizi, mahallemizi, semtimizi, ülkemizi, memleketimizi muhafaza etmek, müdafaa etmek zorundayız. Gavura bakıyorsun, elinde kahvesi, düğmeye basıyor. İstediği yere, istediği şeyi, füzeyi gönderiyor. Ve hayat şartları yüksek, standartları yüksek, konforları yüksek. Çok, para çok. Parayı zaten para derdi yok. Adam parayı kendi basıyor. Para derdi yok. Vatan derdi de yok. Bütün dünya benim vatan diyor. Bütün istediğim yere girerim. İstediğim özel havalimanlarından geçerim. İstediğim kimseyi alırım, paketlerim. İstediğimi yaparım. Kafirler. E şimdi gençler ne diyor? Ulan diyor kumar oynuyor, zengin oluyor. Efendim zina yapıyor, zengin oluyor. Hırsızlık yapıyor, zengin oluyor. Arsızlık yapıyor, zengin oluyor. Zengin oluyor diyor. Bunun da felsefesini çıkarmışlar. Sosyal medyada paylaşıyorlar. Geçen gördüm. Neymiş? Diyor ki Allah Celle Celaluhu, o Allah demiyor, Tanrı diyor. Ya Rabbi diyor 10 yaşındayım, bir bisiklet ver ya Rabbi, bisiklet ver ya Rabbi diyordum. Bisiklet baktım yok. Baktım ki diyor onun işleyişi başkaymış diyor. Bak nasıl öğretiyor. Gençlere, çocuklara öğretiyor bunu. Ne yaptım o zaman diyor. Gittim diyor, bisikleti çaldım diyor. Ondan sonra her akşam ya Rabbi bana bisiklet ver demektense diyor, ya Rabbi çaldım bisikleti, günahımı affet diye dua ettim diyor. Ama bisiklet sahibi oldum diyor. Görüyor musun? Nasıl çekiyor tarafa doğru? Allah Celle Celaluhu Hazretleri bu dünyayı bize meşakkat yurdu, mihnet yurdu, sıkıntı yurdu olarak yaratmış. Bu. İmtihan yurdu. Hiçbir imtihanda keyif yapan adam gördünüz mü siz? Şimdi hafta sonu imtihanlar oluyor. Üniversite imtihanlarına giriyorlar, KPSS imtihanlarına giriyorlar, DGS imtihanlarına giriyorlar. Bu gençlere ve girenlere bir sorun bakalım. Bir imtihana girdikleri vakitte o salon içerisinde, imtihan salonunun içerisinde ya böyle ziyafetler o biçim, partiler o biçim diyen bir delikanlıya rastlar mısınız? Yoksa terme atıyor orada. Girerken zaten kaç tane şeyden geçiyor, kontrolden geçiyor.
Üstünde başında telefonu var mı? Kalemi var mı? Şusu var mı? Busu var mı? Değil mi? Bu kadar şeyden geçtikten sonra içeri oturuyor. Kitapçığa bile bakamazsın diyor. Ya niye bakamıyorum? Zaten bunun imtihanını vereceğim. Ben kitapçık bana cevap veriyor mu? Kitapçık cevap veriyor mu sana? Bir cevap vermiyor. İçerisi neyle dolu? Sorularla dolu. Sorularla dolu olan kitapçığa bile bakamazsın diyor. Ne zamana kadar bakamazsın? Tamam, tama gelecek saat diyor. 9'da mı başlıyor imtihan? 9'a kadar bakamazsın diyor. Halbuki içinde kopya yok. İçinde cevap yok. Hiçbir şey yok. Cevap yok. Sadece sorular var. Sorulara bile 9'a kadar bakamazsın diyor sana. Bakamıyorsun. Oturup bekleyeceksin orada. 9 olduktan sonra hadi diyor açın başlayın şimdi imtihanlara. İmtihanı yapıyorsun. Ne kafa kalıyor, ne dımağ kalıyor, ne beyin kalıyor, ne mantık kalıyor. Önceden de çalışmadıysan hepten duman atıyorsun oralarda, değil mi? Efendim. İmtihan bu. Aynı şey bu dünyada imtihan. Biz de bu dünyada yaşarken belli başlı sıkıntılara maruz kalmak durumundayız. Ya Rabbi imtihanları illa kazanmak nasip eyle ya Rabbi. Kaybetmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu elimizi senden başkasına açtırma ya Rabbi. Bu boynumuzu senden başkasına büktürme ya Rabbi. Senden başkasına ya Rabbi dedirttirme ya Rabbi. Sana karşı tam tevekkül ve seni tam tanımak. Şu can bu tendeyken, bu ruh bu bedendeyken bizlere ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Ahirette vereceğim diyor. Müminin zindanı, zindandayız. Nereye gidersen git. Çok zengin mümin olsa o da zindandadır. Müminler zindanda. Ve cennetül kafiri. Kafirin de cennetiymiş. Abdülkadir Geylani Hazretlerine bir gün bir tane birisi geliyor ehli salipten. Ya diyor ki işte dünya müminin zindanı diyorsun ama şuna baksana diyor, senin cübben kaç para? Bindiğin at kaç para? Peşinden bir sürü insanlar var. O kadar hizmetçilerim var. O kadar sevenlerim var. Bu kadar rahat, konfor içerisinde yaşıyorsun diyor. Ulan nasıl diyor zindan oluyor sana diyor. Bense diyor ehli salibim, kafirim sana göre diyor. Ama diyor benim ne yiyecek ekmeğim var, ne yiyecek yemeğim var, ne barınacak evim var, ne seven dostlarım var, ne de senin kadar konforlara nailim diyor. Acayip bir soru değil mi? He? Böyle yolda soruyor mu? O da dönüyor. Tabii o ne yapıyor? O keramet sahibi. Allah'ın dostu. He? Velayet makamının batmayan güneşi. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Ya Rabbi şefaatine bizleri mazhar eyle ya. Himmetine mazhar eyle ya Rabbi. O cübbenin altından bir gösteriyor. Al diyor bak ahiretteki halim. Anladın mı diyor. Bir de bunu kaldırıyor. Aa, bu da senin ahiretteki halin. Sen ahirete göre cennettesin. Acın yok, sızın yok. He? Azap yok. Ateşte değilsin. Zincirlenmemişsin, bukalanmamışsın. Değil mi? Sen rahatsın.
Ha, paran yok, pulun yok, çulun yok. Öyle olsa bile cennettesin. Niye? Ahirettekine baktım nazara. Cennet benim ahiretteki olan makamlarımı gör bakayım bir. Ahirette nasıl bir haldeyim? Ha, ahiretteki yerimi gördüğüm vakitte ben burada ne olursa olsun tüm dünyayı versem bile neredeyim? Zindandayım. Bu ruh, bu beden kafesinde zindandadır. Beden kafesindeyken zindandadır. Beden kafesinden çıktı mı zindandan kurtarmış oluyor. Değil mi? Efendiler. Cennetin tecri min tahtiha. Altından nehirler akan cennetlere vereceğim diyor. Orası da uzun ders. Nehirler işte bal nehri, süt nehri, su nehri efendime söyleyeyim, şarap nehri. Şarap ama buradakiler gibi değil. Buradaki adam iki kadeh, iki tek atsa evin yolunu zor buluyor. Oradaki şarap böyle değil. He? Buradaki adam iki kadeh atsa evin yolunu zor buluyor. Arkadaşı yanına gelse sen kimsin diyor. Anasını tanımıyor, karısını tanımaz hale geliyor. Buradaki aklı örtüyor. Orada aklı örten bir şey yok. Hep keyif var, zevk var. İnsanın, insan fıtratının arzu edeceği şeyler var. Estaizu billah. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَاِنَّ اللّٰهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Elbette kesin kez muhakkak yemin ederim ki diyor Allah. Çok hoşnut olacağınız, razı olacağınız, mesut bahtiyar olacağınız, keyiften, zevkten dört köşe olacağınız yerlere sizi girdireceğim. Allah Celle Celaluhu. Ha bu dünyadaki bu imtihanımı bir kazanın diyor. Sizi öyle yerlere sokacağım ki diyor. Hiçbiriniz ya ben burayı beğenmedim diyecek takatınız kalmayacak. Vereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Verir mi Allah? Verebilir mi? O yaratıyor. Verir tabii ya. Ya Rabbi cennetini cemalini ihsan eyle ya Rabbi. Cehenneminden, azabından, gazabından sana sığınıyoruz. Sen kayır, koru, muhafaza buyur ya Rabbi. Cennet-i tenharu halidine fîhâ ebedâ. Şimdi burada ne yapıyorsun? Para buluyorsun, pul, çul bir şeyler buluyorsun, zengin oluyorsun. Ondan sonra da onu korumaya kalkıyorsun. Onu koruyacaksın. Adam tutuyorsun, kasa tutuyorsun. Efendime söyleyeyim anlaşma yapıyorsun. Niye? Koruyacaksın. Kimin en çok düşmanı var? Parası çok olanın. Parası az olana kimse tarafına bakıyor mu? Bakan yok, eden yok. Parası çok olan varsa şimdi adam onu korumakta da mükellef değil mi? Arabasını koruyacak, evini koruyacak, villasını koruyacak, arazisini koruyacak. Canı çıkıyor burada. Ha? Bir de o elinden çıkma ihtimali var mı? Kaybetme ihtimali var mı burada? Kaybediyorsun. Ne kadar zenginler var. Adam 80'li, 70'li, 60'lı yıllarda tüm Türkiye'nin gözdesi, sanatçısı, starı bilmem nesiyken geçmiş günlerde nereden çıkıyor? Bankta yatarken çıkıyor. He? Efendim, normal bir insanın bile barınak olarak kullanmayacağı yerleri, efendime söyleyeyim, ahır gibi yerleri barınak olarak kullanırken çıkıyor. Niye?
Diyor biz insanlara güvendik ettik bilmem ne yaptık. Herkes bizi kazıkladı. Gelen bir tokat, giden bir tekme. Kaldık dünyada böyle diyor. Bu adam bir zamanları burnundan kıl aldırmayan adamdı, öyle mi? Sadece berbere tıraşı belki birkaç bin lira olan adamlar. Bak ne hale geliyor mu? Geliyor. Bu dünyada çünkü olan da elinden çıkma ihtimali var. Koruyacaksın. Yani her nimet. Şimdi ahiret nasıl peki? Halidine fiha ebeda. Sonsuz orada kalacaklar diyor. Sonsuz. Allah onu da vaat ediyor. Korumaya da çalışmayacaksın diyor. Her şeyi emrine amade yapacağım diyor. Ya Rabbi şu vaatlerini sen bizlere tahakkuk ettir ya Rabbi. Nefislerimiz, nesillerimiz içinde, sevdiklerimiz içinde ya Rabbi alem İslam içinde sen ver ya Rabbi. Ver ya Rabbi. Vaadallahi hakka. Allah'ın vaadi haktır diyor. Allah bu kadar yeminlerle beraber bu vaatleri söyledikten sonra bir de üstüne Allah'ın vaadi haktır. Ve men asdaku minallahi qila. Söz bakımından Allah'tan daha sadık kim olabilir? En sevdiğin arkadaşın bile sana kazık çakabiliyor mu? Kefil imzaları bilmem neleri hep değil mi? Batan batıyor oralarda. Adam güveniyor. O 40 senelik geçmişim var diyor. Buna sana kefil olmayacağım. Kime kefil olacağım diyor. Kefil olduğuma günlere lanet olsun demekten kendini alıkoyamaz günlere geliyor ondan sonra. Değil mi? Allah'tan daha ziyade söz cihetinden daha sadık, daha sıdk sahibi, doğruluk sahibi bir zat var mıdır? Yoktur. Bugün gerçekten dürüstsündür, borcumu ödeyeceğim dersin. Gücün yetmez, yine sözünde duramayabilirsin. Doğru mu? Allah kun feyekun, ol dedim oğlu veriyor mu? Ol dedim oğlu verilen zat sözünde sadık olmayacaktı. Kim sadık olur? Kimse olamaz. Ya Rabbi, sözünden sadık senden daha ziyade bir kimse yoktur. Sözlerin en sağlamı, en şaşmazı, en yanılmazı da senin kitabındır. Şuraya oturduğumuzdan beri senin kitabından ayetler konuşuyoruz. Ya Rabbi bunlara hevesliyiz. Sana iman ettik. Sana karşı iştiyakımız var, aşkımız var, muhabbetimiz var. Sen bizleri kapından yolundan çevirme ya Rabbi. Verdiğin nimetlerin kadru kıymetini bilmeye sen muvaffak eyle ya Rabbi. Okudum ayet-i kerimeye de mana vereyim. Estağfirullah. Ve men ye'tihi mu'minen kad amile's salihat. Her kim diyor iman ettiği halde salih ameller işleyerek benim huzuruma önüme gelirse. فَاُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى. Onun için çok yüce dereceler, mertebeler, apoletler vesaire ben vereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Bu hadis-i şerifte ne buyurmuş? Ebu Hureyre'den rivayetler bir hadis-i şerif. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dünya. Her kim bir mümin kardeşinin, ahiret demiyor bak, ahiret sıkıntını sadece çözecek kimdir? Allah Celle Celaluhu. Kimse kimsenin ahiret sıkıntını çözebilir mi? Şefaatçi olur, duacı olur, değil mi? Bunları yapar ama çözecek bizzat Allah. Peki dünyada bir mümin bir müminin sıkıntısını çözebilir mi? Çözebilir. Bununla alakalı bir hadis-i şerif de aklıma geldi. Bu Reis-i Kur'an'ın yanına gittiğim vakitte hep görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Ya Rabbi o hadis-i şerife nail olmaya bu fakiri muvaffak eyle diye de hep dua ediyorum. Onu orada görüyorum. Neydi o hadis-i şerif?
İzâ erâdallâhu bi'abdin hayran. Allah bir kulunda hayrı murad ettiyse, yani o hayırlı bir insan olacaksa, sayyara havaicun nâsi ileyhi. İnsanların ihtiyaçlarını okula gönderir. İnsanların ihtiyaçlarını çözmek için insanları kime gönderiyormuş? Ona gönderir. O da hep çözer. Hadis-i şerifi görüyor musun? İzâ erâdallâhu bi'abdin hayran sayyara havaicun nâsi ileyhi. Allah bir kulunda hayrı murad etmişse, onu hayırlı bir kul yapacaksa, insanların ihtiyaçlarını ne yapar? Durmadan ona gönderir. O da insanların ihtiyaçlarını çözer ve hayırlı bir kul olur. Ne kadar sevaplar, değil mi? Ne kadar efendime söyleyeyim kazançlar biriktirmiş olur. Buradaki hadis-i şerifte de kim bir müminden, mümin kardeşinden, dünya sıkıntılarından herhangi bir sıkıntıyı efendime söyleyeyim göğüslerse, bunu giderirse, bununla dertlenirse, neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyamet. Diyor ki Allahu Teala Hazretleri dünyalıkta onun bir sıkıntısı yoktu. Kardeşi için dertlendi. Onun sıkıntısını göğüsledi. Ve ona yardımcı oldu. Onun sıkıntısını giderdi. Kendisi için sıkıntı yok. O konuda rahat. Ama kardeşi için adım attı. Heh. Allah diyor kıyamet günü sıkıntılarından bir sıkıntıyı ondan giderecek. Kıyamet günü sıkıntılarından. Kim müminin dünya sıkıntılarını giderdi? Allah Celle Celaluhu da kıyamet günü sıkıntılarından bir sıkıntıyı ne yapacak diyor? Giderecek. Peki dünya sıkıntılarında müminlerin sıkıntılarını durmadan gideren bir adamın ahirette ne olur? Sağlam bir kazancı olur değil mi? Ne kadar sıkıntılarını daha dünyadayken gidermiş olur. Ha, bu böyle, bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize gelmiş, ne oldu? Kopya. Kopya oldu şimdi. Kopya veriyorsun ya. Eskiden çok varmış. Çaktırmadan masa altından veriyormuşsun cevapları. Tamam, ben okul okumadım, bilmiyorum. Okul okuyanlar söylüyor. Bizim medreselerde kopya yapamazsın. Adam eline bir şey aldırtmıyor. Olduğu gibi ezbere oturtturuyor karşısına seni. Ona göre seni imtihan ediyor, sınav yapıyor. Ama orada şimdi böyle kopyalar mopyalar, sınıf içi işte şeyler var ya, sorular, cevaplar. Bu da bir kopya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize gelmiş. Kıyamet günü sıkıntıların çözülmesini istiyor musunuz? İstiyor muyuz? Kıyamet günü sıkıntı, çok sıkıntımız var. Günahımız var, eksiğimiz var, tembelliğimiz var, aksaklıklarımız var, kusurlarımız var. Ya Rabbi bunları affet, sil ya Rabbi, çöz ya Rabbi bu işi diyor muyuz? Diyor ki dünyada müminlerin sıkıntılarını çözmek için gayret. Dünyada her bir müminin sıkıntısını çözdün, hep ahiret sıkıntıların çözülmeye başlıyor. Görüyor musun? وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Her kim zorlanan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa, adam zorlanıyor.
Zorlanıyor adam. O kimsenin işini de sen kolaylaştırıyorsun. Mümin kardeş. Mümin. Sen kolaylaştıracaksın. Babana bile güvenme sözü Siyonistlerden ithal bir sözdür. Babana bile güvenme. Kardeşine bile güvenme. Babana güvenmeyecek kime güveneceksin? Kardeşine güvenmeyecek kime güveneceksin? Komşuna güvenmeyecek kime güveneceksin? Arkadaşına güvenmeyecek kime güveneceksin? Beraber saf tutup da namaz kıldığın, dirsek temasında bulunduğun, Allah'ın huzurunda içtimaya katıldığın Müslüman kardeşine güvenmeyeceksin de kime güveneceksin? İnsanları birlik ve beraberliklerini bozmak için 100-150 sene öncesinden Müslümanlar içerisine atılmış Siyonist sözleridir bunlar. Kimseye güvenme sözleri. Zorlanan bir kardeşim var. Onun yolunu kolaylaştırdın. Ona çalış. Allah diyor dünya ahiret senin yollarını kolaylaştıracak. İstiyor musun şu dünyada yolların kolay olsun? Elini sıktığın her bir kimsenin yolunu kolaylaştırmaya niyetli ol. Niyetli ol. Ve men setera müslüman seterahullahu fid dünyâ vel âhire. Mümin kardeşim var. Düşmez kalkmaz kim? Allah Celle Celaluhu. Biz düşer miyiz? Düşeriz tabii ya. Kalkar mıyız? Kalkarız da biiznillah. Rabbim düşmekten muhafaza eylesin. Özellikle günahlara, isyanlara düşmekten katiyen muhafaza eylesin. Şimdi her kim diyor Müslüman kardeşini gördü. Onu bir ayıp işlerken gördü. Ayıp yapıyor adam ya. Ya şimdi bizde Müslüman kardeşini ayıp yaparken görmene gerek yok. <laughs> Kesin o öyledir. Biz böyle gidiyoruz. Muhterem Müslümanlar. <laughs> O var ya niye öyle dedi? Övsen suç, sövsen hepten suç. Anladın mı? Şimdi biz bu haldeyiz. Ama o gözüyle gördü ki bu adam düşmüş. Yanlış yapıyor, hata yapıyor. Ya gazabından, ya şehvetinden, ya boşluğa gelmesinden bir meydana gelen bir neyi var? Eksiği var. Onu da sen gördün. Veya birkaç kişi gördünüz. Kimse de bilmiyor bu adamın bu halini. Sadece siz biliyorsunuz. Aha mal bulmuş mağribi gibi yedi düvele ayakta gazetecilik yaparız. Öyle mi? Öyle olmasa bu kadar iplik pazara çıkar mı ya? Bütün Müslümanlara bakıyorsun, gavurla uğraşan yok. Hep Müslüman Müslümanla uğraşıyor. Hep Müslüman Müslümanla uğraşıyor. Diyor ki kim bunu örterse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Onu oradan korumaya çalış, kurtarmaya çalış. Ama ört. Anasının bilmediği, babasının bilmediği, hanımının bilmediği, evladının bilmediği bir suçuna rastladın adamın. Ört. Ve onu oradan kurtarmaya çalış. Sen ne yaptın? Her tarafa davul zurna yaydın. Senin de ipliklerini Allah dünya ahiret pazara çıkarır. Sen örttün mü? Allah diyor dünyada da ahirette de onun ayıplarını, kusurlarını, eksiklerini, noksanlıklarını örtecek. İstiyor musun Allah seni hep örtsün? Sen de o zaman mümin kardeşlerini ört. Allah da o zaman seni örtecek.
Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Kul diyor kardeşinin yardımında olduğu müddetçe. Kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da kulun yardımında olacaktır. Kesinlikle. Allah kulunun yardımında olacak. Ve men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen. Her kim ilim yoluna girerse, şuraya toplanıyorsunuz, şu kadar geliyorsunuz haftada bir. Ne yoluna geliyorsunuz buraya? İlim yoluna geliyorsunuz. Her kim ilim yoluna girerse, gelirse, sehhelallahu bihi tarikan ilel cennet. O diyor ilim yoluna gelmesi sebebiyle Allah cennetin yollarını da ona kolay yapacak. İlim yoluna gidelim. Sohbet yoluna gidelim. Etrafımızı teşvik edelim. Ve sohbet meclislerini dolduralım. Sohbete ne yapalım? Sarılalım. İlme ne yapalım? Önem verelim. Kıymet verelim. Nasıl bir cenaze taziyesine, bir düğün merasimine veya bir devlet meselesine önem veriyorsak, ilim de aynı şekilde bizim yitik balımızdır. Nerede bulduysak onu almak için bedava. Parayla mı geliyorsunuz buraya? <laughs> Para mı istiyorlar kapıda sizden? He? Abdest alırken parayla mı alıyorsun? Allah ya Allahu Ekber derken parayla mı ediyorsun? Şu kadar sohbet dinlerken bunu parayla mı? Adam mizah adı altında bütün milletin anasına avradına sövüyor, sayıyor, ortaya oturuyor. Kapıdan içeri girmek bilmem kaç dolar. Kaç dolar? Ulan bu Müslüman millete bakıyorsun. Kapalı kapalı insanlar, hacı abiler bilmem neler. O dolarları veriyorlar, o kapıdan içeri giriyorlar. Hem anasına avradına hem namusuna da o adama sövdürüyorlar. Bu nasıl bir zavallılıktır ya? Bu nasıl bir rezalettir? İlme, irfana karşı bedava gitmez. Fakat her şeyine sözlü saldırıda ve tacizde bulunan mizahçı adı altındaki serserilerin mekanlarına bir de üstüne para ödeyerek gider oturur oraya. Utanmıyor musun sen o kadar kameranın karşısına geçiyorsun da bütün dünya seni izliyor orada. Adam da sana geniş geniş namussuzluk yapıyor. Ya Rabbi akıl feraset ver ya Rabbi. Ya Rabbi basiret ver ya Rabbi. Ya Rabbi ayırma gücü, idrak kabiliyeti ver ya Rabbi. Ve meştemâ kavmun fî beytin min buyutillah. Allah'ın evlerinden bir evde. Allah'ın evleri nereler siz söyleyin? Mescitler. Beytullah Allah'ın evi Kabe. Bütün mescitlerde Allah'ın evleridir. Allah'ın evlerinden herhangi bir evde bir kavim toplanmış. Yetlûne kitâballah. Allah'ın kitabını okuyorlar. Ve yetedâresûnehu beynehum. Aralarında konuşup ders yapıyorlar. İlla nezelet aleyhimus sekîneh. İlla diyor onlara sekinet inecek. Huzur inecek. Efendim mutluluk inecek. Nur inecek. Ve gâşiyethumur rahme. Rahmet onları kaplayacak, kuşatacak. Ve haffethumul melâike. Melekler de onları kuşatacak. Ve zekerahullahu fî men indeh. Allah yanında bulunan kimselere onlardan bahsedecek, onlardan anacak.
Eyvallahi öyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifini okuyoruz burada. Allah Celle Celaluhu Hazretleri şu anda melekleri vasıtasıyla bizden bahsediyor mu? Ediyor ya. Bizi yaratan bizden bahsediyor şu an. Yani de övgüyle bahsediyor. Bak görüyorsunuz mu? Hani yeryüzünde kan dökecekleri mi yaratacaksın diye sormuştunuz bana. Bak nasıl da kullarım toplanmışlar. Sizin gibi robotçasına bana kulluk etmiyorlar. Kendi iradeleriyle oturup da kulluk ediyorlar. Meleklerin iradesi var mıdır? Yoktur. Yemezler, içmezler, evlenmezler, nesil sahipleri yoktur. Hiçbir şeye ihtiyaçları da var mıdır? Yoktur. Allah Celle Celaluhu Hazretleri efendime söyleyeyim ne onlara emretmişse onu yerine getirirler melekler. Ama insanın iradesi var değil mi? İnanmama gibi bir iradesi var. Hürriyeti var. Hür. İnanmaz. Efendim kabul etmez. Nankörlük eder insan. O şey yapsın, o devam etsin. Siz onu şey yapmayın. Beni dinleyin siz. <laughs> Tamam. O devam etsin. Ay. İnsana böyle hür irade vermiş. Bu hür iradeyle beraber Allah yolunda, Allah'ın evlerinden bir evde kalkıp da ayet, hadis, ilim, irfan bir araya toplanmış konuşuyorlarsa diyor. Efendime söyleyeyim, Allah onlardan ne yapacak? Yanında bulunan meleklerine, efendime söyleyeyim, peygamberlerine onlardan bahsedecek övgüyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin ve Ya Hayrel Fatihin. Ya Rabbi şu müjdelere cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Bu beldede, bölgede oturan bütün Müslümanları nail eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin ve Ya Hayrel Fatihin. Ya Rabbi yolundan bizleri toz kadar şaşırtma ya Rabbi. Ayırtma ya Rabbi. Efendi Hazretlerimizin yolunda tas tamam. Devam, sebat, hüsn istikamet cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amal-ı salihalerimizi ve itaat taatlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ucuptan uzak, kibirden, böbürlenmekten uzak ya Rabbi. Nefis ve şeytandan uzak ya Rabbi. Halis, muhlis sana amel sunmaya, hizmet sunmaya bizleri sen muvaffak eyle ya Rabbi. Amin diyenler sahipleri nar-ı cehennemden azad eyle. Azab-ı kabirden, azab-ı mahşerden halas eyle. Ya Rabbi son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadet söyleyerek şehadet şerbetini kana kana içerek cennetine cemaline nikah şerifinde bizi aciz fakir hakiki kullarını sen mesrur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi borçlu kullarına kolay ödeme imkanları ihsan eyle. Hasta kullarına şifaları nasip eyle. Ya Rabbi şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Makamlarını âliye eyle. Şefaatlerine bizleri mazhar eyle. Son nefeste şehadet şerbetini kana kana içmek nasip eyle.
Ya Erhamer Rahimin, ya hayren nasirin ve ya hayrel fatihin. Ya Rabbi bizleri İslam'dan ve imandan, mabetten, mescitten, hayadan, iffetten, Ya Rabbi devletten, sancaktan, bayraktan, fıtrattan yetim ve öksüz bırakma ya Rabbi. Bırakma ya Rabbi. Bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi şeytan ve nefse karşı galip olmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Şeytana ve nefse mağlup olan insanların şerlerinden de sana sığınıyoruz. Sen hayır koru muhafaza buyur ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.